Gürcistan Batum'da 2025 Avrupa Şampiyonu oldum. Geçen sene 2024'te Edirne'de Avrupa Şampiyonu olmuştum. İlerideki hedefim Büyükler Kuraş İslam Oyunları'nda şampiyon olmak istiyorum. En büyük hedefim o. Büyükler Dünya'da seneye yapılacak olan Dünya Şampiyonası'nda şampiyon olmak istiyorum. Judo'ya çok benzer zaten. O yüzden daha çok sevdim kuraşı.
Kuraş insanlık tarihinin en eski dövüş sanatlarından biri. Ayrıca Türk atasporlarımızdan. Türk atasporlarımızın başında geliyor. Özellikle Kuraş 2025 yılında İslam Oyunları listesine girdi. En büyük hedefimiz şu an, en büyük yarışmamız İslam Oyunları. Takım olarak İslam Oyunlarına hazırlanıyoruz. İnşallah orada da güzel madalyalar alacağımızı düşünüyoruz Türkiye olarak. Kuraş bizim atasporlarımız içinde olduğu için biz onu daha hızlı benimsedik ve şu an Kuraş'ın içinde olmaktan çok mutluyuz.
2025 yılı Kadın Milli Takım Teknik Direktörlüğü görevine getirildim. Kendi milli takımımda da Düzceli bir sporcu olunca mutlu oluyorum tabii ki. Türkiye olarak Türk milli takımı, kadın takımımız şu an iyi durumda. Avrupa'da çok güzel madalyalar aldık. Madalya sayımız çok iyi. İnşallah Dünya Şampiyonası'nda da aynı madalyayı alırız. Takımımızın en büyük hedefi aslında İslam oyunları. Evet, takvim olarak İslam oyunları Ağustos ayında, Eylül ayında da Dünya Şampiyonumuz var. Biz İslam oyunlarına şu an hazırlanıyoruz. Ama en büyük hedefimiz İslam oyunlarının arkasında Dünya Şampiyonası'nda güzel bir madalya almak.